Evet, Mucize Kurtuluş. seksen iki saat sonra hemşire içeride ilk yardım müdahalesinde bulunuyor.
O Taksim'de o.
Yaklaşık sabah sıfır sekizde başladık. sekiz saat çalışmanın sonucunda kazazedeye ulaştık. Hemşire içeride ilk yardım müdahalesinde bulunuyor. Sabah İGDAŞ olarak biz başladık. İstanbul İtfaiyesi de bize sonradan eşlik etti. Beraber şu an inşallah çıkarıyoruz.
Bakırcıoğlu.
Cumhuriyet Mahallesi'nde Bakırcıoğlu Apartmanı A blok No bir. Altı katlı binanın beşinci kattan kazazedeye ulaşıldı.
Suyu içmesin ama.
Hemşire damar yolunu açtı şu an.
Yavaş, dikkat et, takılma bir yere.
Anladın mı? Bir doktor geldi, doktor müdahale ediyor.
Haydi Allah.
Evet, mucize kurtuluş.
Ya Allah.
Bismillah.
Bismillah. Ya Allah, ya Allah.
Ve Muhammed geldi.
Allahu Ekber.
Altı katlı binanın çatısını kırıp, altıncı katı kırıp beşinci kata inelerek sağ salim çıkarıldı. Çok şükür.
Ya Allah. Ya Allah. Ağzını burnunu aç. Ya Allah.
Evet, Muhammed çıktı. seksen iki saat sonra Allahu Ekber çıktı çok şükür.
Allahu Ekber.
Sağ salim, mucize kurtuluş.
Boşaltın arkadaşlar, boşaltın. Bana bak, bana bak.
Kan çıkmış.
Aç alanı abi, alanı aç.
Evet, İGDAŞ ekibimize, İstanbul İtfaiyesi'ne, AFAD'a, ülkeye çok teşekkür ediyoruz.
Bak, sedye gitmesin ha. Kendin düşüyorsun, sedye bırakıyorsun.
Evet.
Yavaş yavaş yavaş. Yavaş arkadaşlar, yavaş, sakin.
Bismillah, Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Ya yavaş yavaş.
Evet.
Kafa aşağıya düşmesin bak. Kafa aşağıya düşmesin.
Mucize kurtuluşun adı Muhammed.
Başı biraz daha kaldırıyorsun.
Kafayı kaldırın.
Altıncı kat.
Muhammed.
Bekle, bekle.
Hayır, dur. Dur. Gelmiyorsun, gelmiyorsun. Yavaş, daha yavaş.
Evet, altıncı kattan aşağı indiriyoruz. Muhammed çok sağlıklı.
Konuştursunlar adamı, konuştursunlar.
Benim tuttuğum yeri tut. Bekle. Dizim orada benim. Destek vereceğim. Devam.